Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosuyla daha karşınızdayım. Bir köprü düşünün. Bu sefer imkansız değil, imkansızdan daha zor. Çünkü bir yanda otuz kişi, bir yanda rakip otuz kişi tam ortada birbirlerine giriyorlar. Bakalım kazanan kim olacak? Bu seri devam etsin diyorsanız like tuşuna basarsanız çok sevinirim ve kanala hala abone olmayanlar bir abone olursa bir görelim. Bakalım yeni kimler gelmiş, onları da bir görmek istiyorum. Abone olup bana destek olmayı unutmayın. Şimdi hazırsanız mükemmel ötesi bir videoya geçiyoruz. Köprüdeki inanılmaz savaş başlıyor. Yani en son bunu yaptığımızda kafayı yemiştik. O zaman arkadaşlar müsaadenizle ilk mermi geliyor. Ulan arabadan indi. Dur dur dur, çaktırmayın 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 çaktırmayın. Çaktırmayın, muhabbet normal takılıyormuş gibi. İlk birini naklayalım öyle başlayalım. <laughs> Dur dur dur, ses çıkarma ses çıkarma. Şuradan puştuttaki pikliyor sürekli, bak bak. Kimse sabit piklemiyor ya. Başlarla kalk, çık vur. Çık vur alayını, çık vur. Helal Miro.
Helal helal.
Oğlum ben ortadayım, benim ağzıma s**acaklar burada. Şu köşe. Harpi bizden mi?
Bizden bizden abi bizden ya.
Abi buradan vurulmuyor ki. Şu aradan bir tane.
Oha planör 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 falan bildiler lan. <laughs>
Planör ne lan? Ne? Lan bana vurmayın. Ağzınıza tüküreyim. Arkadaşlar bizim takım bir tık zayıf. Oğlum dalsana. Dal dal. Bak bu mermi harcamıyor. Puşta bak. Bir dakika ya. Burada bir yatı operasyona çıkmış.
Bir baydım bir baydım.
Suda bir biri var suda. Bizden mi lan acaba?
Bizden de abi, sıktım ona ya.
Tam tam puşlamayın puşlamayın. Yanlardan puşlamayın. Göremiyorum kimseyi. Ben öleceğim. Aa canıma bak. Ananı avradır. Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bura çok karıştı. Burayı beklediğim gibi gitmiyor.
Abi yaralandım.
Yarra yar. Ne?
Yaralandım.
Yo yo iyisin iyisin. Ay ben öldüm mü? Tamam ben iyiyim. Baba herifler her yeri smokladı ki. Şuradan vurur muyum? Oy! İnanılmaz yerden vurdum. Tamam dur dur, mermileri bitirmeyin, mermileri bitirmeyin. Arkadaşlar köprünün en büyük dezavantajı mermi bitince babalara geliyorsun.
Evet evet.
Aha bu ses ne lan? Lan bir yerde. Ya Barış dur. Barış şu an bana sürekli bir şey isteği atıp duruyor. Lan şu smoke'ları kim attı, hiçbir şey görmüyorum. Barış bir sal beni. Ya söveceğim şimdi. Şimdi küfür edeceğim. Ama oğlum bir çık şuradan.
Oy.
Ya bir sal, videodayım.
Şuradan mermi geçiyor mu? Şu arada. Aa, nakladım oradan. Oğlum adamı nakladığım yere bak. Senin ben. Ya bir dur. Bak. Aa, mermi geliyor. Bir şey diyeceğim Memo.
Efendim?
Bu Steam'den davetine susturuyorum.
Hiçbir fikrim yok. Kendini
Direkt Steam'i kapat. Direkt Steam'i
Delirtiyor beni şu an.
arkada bir tıkla çevrim dışı al.
kapat.
Beni... Sen git. Git sus atma. Bak Steam'den de çıkış yapamıyorum. Durmadan istek atıyor. Arkadaşlar her like Barışçı'ya selam yollamaktır. Bak söylüyorum size. Ha çıktım. Tamam. Fight'a geri dönebilirim. Baba bütün psikolojimi bozdu ki benim. Oğlum. Lan bu kim? Bak aa beni kalsana. Bir bazıları şerefsizlik yapıyor arkadaşlar. Alan dışına çıkıp köprünün dışından ateş ediyor. Al lan ne yapıyorsun? Ya ya al al kaldır beni.
Geliyorum geliyorum.
Ya abi Barış yüzünden vuramadım kimseyi ya. Kaldır çabuk. Bak şimdi. Şimdi başlıyorum.
Komutanım ne yapacağız komutanım?
Ya komutan çıldırdı sinirden. Kit var mı Yato?
Buyurun komutanım.
Tamam dur. Tamam hazır mıyız beyler?
Bunlar, bunlar bizim komutanım.
Bir, kend- bir odaklanalım.
Odam, şu an odam, full odam.
Tamam dur dur dur. Ben şimdi odaklanıyorum. Arkadaşlar hemen hallediyorum bu problemi. Bir iki adım öne kadar ilerleyebilmemiz lazım sadece.
Alırız dibimizi, önümüzü alırız.
Tamam.
Aldım.
Tamam. Tamam buraya aldım. Buraya aldım.
Aldım.
Ee, Miro.
Abi benzinliğin orada da var biri bak.
Miro.
Efendim efendim.
Evet evet. Miro buraya smoke.
Nereye smoke?
Önüme.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geldim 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 geldim.
Nakladım birini.
Smoke geldi oraya.
Şuraya almam lazım.
Smoke geldi.
Oy ne vurdular bana.
Hayır Memo'yu elleyin. Memo çok kötü yedi.
Yato koş, Yato koş.
Yato Memo senle Yato.
Nerede nerede? Koşuyorum.
Bir dakika hallediyorum.
Onlar var ya, biz değil.
Bir E S bir body. Dur dur bekleyin bekleyin. Rush yok rush yok rush yok. Oğlum hiçbir şey görmüyorum.
Onlar gelsin ya. Onlar gelsin abi.
Bir dakika. Bir tık alta. Ya bu puşlar bak nereye kadar kaçmışlar. Birine vurdum. Oo gel gel beni al beni al. Beni al Yato gel gel.
Koş koş Yato fırla.
Yato fırla.
Koşuyorum koşuyorum komutanım.
Bak bak savunmaya bak aslanlar ya. Aslanlar nasıl savundular beni. Bak Yato'ya bak nasıl güvenli yerden. Lan bırak geldi geldi bırak geldi.
Komutanım siz de bir yatakta
Ben...
Oy!
Aman
oldunuz ya.
Sol taraf fena kalabalık abi.
aman aman aman.
Sol tarafa bakmayın.
Abi şimdi önümüzü bir burayı bir komple smoklayın. Bu ses ne?
Onlar abi rushladılar bizi, rushladılar. <laughs> Rushladılar, rushladılar.
Başlamasın lan, hayır.
Geri çık, geri çık.
Ay! Lan bana ne olur kaldır. Bana niye kimse
Memo.
Koşun koşun kaldırın, Memo'yu kaldırın.
kaldırmıyor ya?
Rush geldi mi?
Geliyorum.
Nerede lan Miraç info?
Abi sol önüm her tarafım var.
Vallahi mı? Geliyorum sola doğru.
Rushlıyorlar, rushlıyorlar.
Oğlum nade'ler falan geliyor bu tarafa doğru. Durun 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 durun.
Lan sizinkiler onlar, sizinkiler.
Temkinli. Bizimkiler mi? S*** Miraç.
<laughs>
Ya Miraç inanılmaz ya.
Bende paketler yüklü değil ya.
<laughs> Ya mısın oğlum sen?
<laughs> Paketler ediyor.
Önümüz çok dolu.
Oğlum fişek bir şey kaldı mı?
Yok, kitim bitti benim, sıfır.
Oğlum en arkada sizsiniz şu an.
Yedi.
<laughs> Sizin takım önünüzde.
Beni baydı.
Oğlum o çocuk ne oynuyor lan? E bak beni iki üç ben
Geldi oğlum o right.
Aa, yanımdakiler kit var mı?
ha.
Bak zıplıyorum.
Yato atsana.
Kit var mı kit? Kit var mı? Ay helal.
Getireceğim, bekle, bekle kit getireceğim.
Tamam bastım bastım. Oğlum sol taraf kafa kaldırtmıyor. Bir dakika, bu işin rengi değişti. Oğlum bak kit. Lan neredeyken öl? La beni alın. Hey! Buraya bombalar geliyor. Al. Tövbe estağfurullah. Beyler bana bir şey oldu.
Atıyorum sana abi.
Bırak.
Atıyorum sık.
Lan bana ne oldu?
Oğlum ben gökyüzüne gittim geldim. Tövbe tövbe.
Yok yok iyisin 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 dayan.
Kit var mı? Kit kit.
Kit var mı?
Kit yok.
Gel abi attım abi attım
Kit hiç yok.
Attım, attım,
attım.
Oğlum
Al.
attım, attım, attım.
kit verin lan bize, kit verin lan bize.
Kit verin kit kit. Lan bırak bırak.
Attım bir tane.
Biri aldı kiti. Kiti ver kiti. Şu kiti basayım.
Bir şey değil mi?
Beyler.
Adam da geliyor ha.
Alanda geliyor. Ananı avradını. Geri, geri sayım başlıyor. Saldırı için geri sayım başlıyor. Hazır mıyız?
Hazırım.
Boostları fullleyin. Yapacak bir şey yok. Smoke'layın her yeri.
Abi ver elini.
Öyle her yeri smoke'layın. Her yeri. Kalan bütün smoke'ları atın. Bütün takım bak. Bütün smoke'ları atın. Alo önümüzü görmeyelim. Oğlum bu ne?
Alan geldi.
Bu ne bizde?
Memleket nereye nerede?
Herkes yerde bizde. Lan raşlamışlar. Raşlamışlar. Ben iki takıma falan sıkıyorum. Yarısı bizden yarısı değil.
Sen önüme gelene.
Beyler. Allah saldırın. Saldırı yapacak bir şey yok.
Saldır.
Saldırı yapacak bir şey yok artık bu saatten sonra.
Helal abi, süper bombalar.
Abi solumda adam.
Korkma. Rush geldi sağdan. Aldım onu da.
Geldim geldim geldim.
Bas.
Abi, abi sol, sol, sol abi sol.
Bas korkma. Sağım da var. Sağım bende, solum sende Yato.
Sol düştü.
Beni
Sol düştü tamam,
Smoke smoke.
baydı, beni baydı, beni baydı.
soldaki. Sol safe, gel sola gel.
Smoke önümüze smoke.
Aa düştü, bir tane var, kaldır beni. Biri beni kaldırsın.
Allah aşkına smoke buraya.
Memişto arkandayım, Memişto arkandayım.
Burak abi bana gelebiliyor musun?
İmkanı yok ki. Lan bu bizden mi?
Memo arkandayım, bana gel Memo, bırak fight'ı gel bana, arkandayım.
Lan nerede bırakacağım? Canıma bak, canıma ölüyor.
Geliyorum Yato.
Kit bas, kit bas.
Gel abi gel.
Yato ya.
Korumam da var yanımda, korumam var.
Geldim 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 geldim.
Asker.
<laughs> Dikkat
Oğlum
Memo
edin.
Kit yok değil mi?
arkandayım lan.
yedim,
Kit yok değil mi kit?
Var var attım kit attım kit attım.
kit yok.
Bitti
Alacağım kanki.
Memo bak göstereceğim sana, gel.
galiba lan. Bitti galiba. Bitti galiba.
Gel bana gel, arkandayım.
Bitti mi? Ben birini vurdum demin.
Kaldır beni.
Sonuncuyu mu vurdum?
Vallahi kalmadı lan.
Şurada biri vardı.
Soldan. Yo onu vurdu şey. E, şat, şat vurdu onu.
Aldık mı?
Koyduk mu? Biri sıkıyor.
Koyduk mu?
Miraç hani hani kit nerede? Kandırdı beni, kit nerede?
Gel gel gel.
Bitti mi lan?
<laughs> Atla.
Oh!
<laughs>
Bitti mi?
<laughs> Helal
Helal
Soldan
lan.
be.
girdiniz ha.
Çok iyiydi lan.
Oğlum ne bastık soldan. Ne bastık. Yemin ediyorum.
Abi tam bir operasyon yaptık ya.
Vallahi operasyon.
İnanılmaz.
Lan şerefsiz ya senin ağzını. Aa, öyle ölürsün işte. <laughs> Lan bitirmem. Ya sizin ağzınızı.
Lan vurma.
<laughs>
Komutanım.
Kanımı yerde bırakmayın.
Şehir hocam gazı.
Alayına vurun. Gördüğünüz değil
Aldık.
Vurdum hepsini. Hepsini vurdum. Hepsini vurdum.
<laughs> Vezirin orada var ya to. Çık vur onu.
Bir aldık.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar inanılmaz iyi. Son zamanlarda çektiğim en eğlenceli videolardan biri oldu. Bu seri devam etsin istiyorum. O yüzden like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölümde tekrardan görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi davranın. Başka videolarda görüşünceye dek bay bay.